Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKXD'ye yepyeni bir Harikalar Diyarı güncellemesi gelmiş. Bugün sizlerle birlikte Harikalar Diyarı güncellemesini inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar birazcık sesim kötü olabilir. Yani şu an nasıl çıkıyor videoyu bilmiyorum ama sesim biraz kötü olabilir. Yani biraz ben hastalandım ya. Nasıl hastalandım? Üşüttüm herhalde. Hasta olduğum için sesim çok çıkmıyor şu an. Bağırmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar ama sesim maalesef çıkmıyor. Neyse o zaman ben daha yeni girdim oyuna, sizlerle birlikte bakacağız. Ve altını biriktirdim. Elmasımı maalesef harcadım. 70 elmasım kaldı arkadaşlar ya. Neyse umarım her şey ucuzdur. Admin'e güveniyorum. Çok güvenmiyorum aslında ama yani umarım. O zaman hemen dünyamızı gezelim. <gasps> Çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar ben ilk oyuna girdiğimde bir şey fark ettim. Hiçbir şeye bakmadım ama oyuna girdiğimde geceydi ve gece olduğunda sizi böyle bir şey takip ediyor. Aşırı korkunç. Yani ben bunu ay pardon, petlere girdim. Ben bunu oynasam gece korkarım. <laughs> Siz bir şey takip ediyor. Çok korkunç bence. Neyse bir gezmeye başlayalım o zaman. Evet ben bir şuraya bakmak istiyorum. Yürümeye üşendiğim için ay bu şeyime gideceğim. Yanlışlıkla çıktım ya. Evet. Bakalım yukarıya. Hemen şöyle çıkalım bakalım. Evet kaydırağımız burada. Çıkıyoruz. Arkadaşlar <gasps> arkadaşlar buraya uzatmışlar. Oha, denemek istiyorum. Admin sonunda güzel bir şey yaptı. Arkadaşlar kaydırağı uzatmışlar. Çok kısa. Çok iyi olmuş bu arada. Hemen kayalım. Oha, çok eğlenceli. Neyse ben hemen dünyaya gidelim. Nimda? <gasps> Nimda'yı unuttuk. Evet. Nimda. <gasps> Nimda niye çalıya giriyorsun? Niye saklanıyor Nimda? Ağlıyor. Kıyamam. Nimda, kıyamam. Kim yaptı Nimda'mı ya? Ne diyorsun? Dev kedi şimdiden gitti mi? Ben pek kedi seven bir insan değilim. Yani doğal bir şey ama neden ağlıyorsun? Özellikle de devasa olduklarında. Evet. Aa, bu bana yaralandığım günü hatırlatıyor.
<gasps> Ya Nimda ya. Kıyamam. Arkadaşlar demek ki orasını kediler yapmış. Baksanıza şurada mor kedi var, bizi izliyor. Sky ne işe yarıyorsun sen burada? Ne diyorsun? Yani buralarda küçük bir tavşan gördüm sana ne? Görmedim. Beyaz güller, kırmızı. Kırmızı boyamaları gerekiyordu ama işi asmışlar. Kaçanlardan birini görürsen yakalamadan dönme. Pardon da sana ne? İster yakalarım ister yakalamam. Bu arada arkadaşlar ben bir günün tamamladım. Her gün 5-5 yapıyorsunuz. Ve bana 5 elmas verdi ve hepsini bitirdikten sonra aynı Sky'ın gelişi gibi bence birisi gelecek. Burada ikizler var lan. Neyse. Ay sen ne diyorsun? PKXD harikalarına hoş geldin. Hoş buldum. Sahilde çay içmeye ne dersin? Ya da biraz macera peşinde mi koşsak? Bu etkinliğin yeni özelliklerinin tadını çıkardığından emin ol. Baksana bir Nimda'yı gördüm hiç. Sonunda kardeşi aklına geldi bu arada. Gördüm canım, çalılıkların orada. Kör kafayı kaldırıyor ya. Ben annenin yerinde olsam. Oğlum gözüküyor Nimda. <gasps> Yeni gelen ev. Ay bunun fiyatına bakmayacağım. Ya da yeni gelen eve de bir bakalım. Şimdi kesin bu paralı veya çok pahalı yapmış admin. Aa, evet şunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar küçülüp içeri giriyoruz. Aynı Harikalar Diyarındaki olduğu gibi. Aynı filmdeki gibi. Oha. Gizli bölme buldum. Şaka mı? Çok güzel. Çok güzel düşünülmüş bence, ben bayıldım. Oha burada çok iyi saklambaç oynanır. Bence çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Neyse çıkalım. Bu evde yani öbür kısımlarda öbür yerlerden çalma yani çok belli. Ya burası bile bana balo evini hatırlatıyor sanki. Neyse. Annem biraz üşenmiş diyeceğim de sanki. Hemen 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 buraya da bakalım. Buraya da bakalım. Evet. Oy burası güzel olmuş bu arada. Güzel güzel. Evet. Buralar böyle yine aynı. Piyano çalayım mı size? Güzel piyano çalayım şüpheli. Evet. Neyse sıkıldım. Başka yerlere de gezelim. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Biraz gezme işini birazcık kısa sürmek istiyorum. Yani arkadaşlar bir yerlerde aynı işte bu şekilde. Ama ufak bir sorunumuz var. Gitti mi? Benim Fashion Star'ım gitti mi? Ona bakmam gerek.
Bakalım. <gasps> Şaka yapıyorsun ya arkadaşlar, git. Oyunda herkes birden daldığı için admin yüzünden sanırım biraz bug'lı. Neyse biz de o zaman yeni gelen şeylere bakalım arkadaşlar. O zaman bas. Ha bu arada arkadaşlar ona basmadan önce bir şey söyleyeceğim. Ben kulübümdeydim. Ama bana şey vermediler. Kulaklık vermediler. Bunları verdiler sadece. Neden? Bir de böyle bir şey gelmiş yeni. Bu ne ki anlamadım valla. Ha. O zaman hemen ben bastım. Hadi bismillah. <gasps> Çark değişmiş. Oha. Oha. <gasps> Oha. Çok iyi. Çeviriyorum o zaman, hazır mısınız? Umarım Joker, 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 Joker. Allah'ım Joker, hadi Joker, hadi Joker, hadi, hadi, hadi. Ah be, Şahin çıktı olsun. Çok güzel düşünülmüş bu arada. Admin ilk defa bir şey doğru düşündü. Bunları aa, tamam tamam çeviririm. Admin şeyi hala gitmemiş. Ben çok gereksiz, gitmesi gerek. Ah, işte petler. Ya of, Van Kedisi. Oha! Arkadaşlar Van kedisiymiş bu cidden. Türkiye'den bir şey gelmiş. Çok iyi. Bunlardan ben daha almayacağım. Çünkü şimdilik harcamayacağım elmasımı. Lütfen. Ya of ya, ev almış, elmasla gelmiş ama 700 elması ben biriktirene kadar herhalde kemiklerim sızlar. Of ya. Maalesef alamıyoruz. Lütfen. <gasps> Yaşasın be. 125 elmas çok iyi. Yüzü de veriyor. Hiç beklemiyordum. Bu saç bende niye siyah? Ha tam bir ara siyah gözüküyor da. Arkadaşlar çok iyi. Çok sevdim. Ay çok güzel. Ben bayıldım bu arada. Şeytana falan nasıl takabiliyorduk ya? Neyse ben çok sevdim. Bu da komik şapka stiliymiş. Oha saç güzel bu arada. Ben erkek olsaydım bunu kullanırdım. Burası da güzel. Yani. Bu da şapkacı arkadaşlar. Çay fincanı yoldaş. Aşırı gereksiz bir şey. Hiç sevmedim. Ünlü dans. Bu ne? Bu ne? Şey mi acaba? Ha şey olabilir bu. Like Jen'in dansı. Ben almadım çünkü. <gasps> İstediğim paket gelmiş ama elmasım ben yeni gelen şeyi almak istiyorum. Allah, ay hangisini alacağım? <gasps> Ben bundan istiyordum. <gasps> Bundan istiyordum Allah. Ey bundan istiyordum. Ya ben bundan istiyordum. Ben bundan istiyorum arkadaşlar. Bu ve şu ikisini çok istiyorum ya. Uf, alamayacağım.
Ay şunu da istiyorum ben. Bakın bunu istiyorum. <laughs> Her şeyi istiyorum. Bakalım başka yeni neler gelmiş. Eskilerden. Aa, yeni bir şey gelmiş. Müzik sevenler için enerji evi gelmiş. <gasps> Aa, bu ev geri dönmüş. Güzel olmuş bence, gayet dönmesi güzel olmuş bence. Aa, danslar gelmiş. Aa, eski danslar, yeni dans geldi sandım ya. Bu da böyle. Çok gereksiz. Bakalım normal baloncuk aşırı gereksiz. Aa bakın bunu. Ay, bu çok güzel. Ay bu tamam var mı cidden, iğrenç ya. Bunları almışım ben. Çık bakalım. Bakalım. Kaniş gelmiş. Bunlar gelmiş. Bakmaya şöyle bir devam edelim. Bunlar geri dönmüş. Bu arabalar geri dönmüş. Arkadaşlar bu arada kreatörlerin orada yani XD Plus'u olanlar direkt bunu ücretsiz olarak alabiliyor yani. Bu da çok güzel bir şey. Ama ben alamıyorum maalesef. Şimdi hiçbir şey alamayacak mıyım şaka gibi? Ya of, elmas biriktirmem gerek bunu alabilmek için. Ben de o zaman mecburen elmas biriktireceğim. Buradan çıkalım, burası aşırı sıkıcı olmaya başladı. Hemen şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Bir de şey yapmak istiyorum ben. Şurada benim şeylerim vardı, onu açacağım. Bunları biriktiriyorum da ben. Evet, devam edelim. Bu arada bence öznel fikrim gayet güzel bir güncelleme ama benim daha çok beklentim vardı yani. Aa, bunlar gelmiş. Ben bunlardan hiç alamıyorum çünkü davet ettiğim herkes gelmiyor arkadaşlar. Davet etsem de onlar nasıl yapacağını bilmiyorlar. Burası niye bu kadar boş? Aa, sürpriz yumurta buldum. Ay sürpriz yumurta ne ya? Sürpriz kutu buldum. Şöyle devam edelim. Girmeyeceğim. Şimdi Ben şansımı denemek istiyorum ve bunları da almak istiyorum. Belki elmas çıkar. O yüzden şansımı bir kere denemek istiyorum. O zaman ben bunu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen reklam izleyip geldim. Umarım elmas çıkar. Umarım 50 elmas çıkar. Ah be, altın çıktı ya. Altın benim bana bir yararı yok. Altının bana bir yararı yok. Ne çıkalım? Ne çıksın? Bu çıksın. Tamam, bir de ben bunu çevirip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam izleyip geldim. Umarım 50 elmas çıkar. Oh be. Üf, siyah tek boyut çıktı ya. Ben şimdi o zaman bir şey alamıyorum. Aa, arkadaşlar bu Like Jen'in dansı buysa o zaman bu dans yeni mi? Bence alayım ya. Elmas her türlü biriktirebilirim zaten. Arkadaşlar sırf size göstermek için aldım. Sırf size göstermek için aldım. Umarım değecek bir şeydir. Yani ünlü dans yazdığıma göre. Aa. Yani oyun olduğu için çok anlamadım arkadaşlar. Bu ne dansı? Oyun olduğu için belli olmuyor. Ünlü mü bu dans? Bu kimin dansı ya? Bir idolün dansı falan mı acaba? Allah Allah. Anlamadım ben ya. Çok yani çekilir mi? Çekilir ya, çekilir. Tamam. Çekerim ben bunu edit. Güzel oldu. 37 elmasım kaldı ama olsun, sizin için her şey değer. Bir de ben Pet Shop'a bakmak istiyorum. Çünkü Pet Shop'un etrafı neden çok boş bırakmışlar. Merak ettiğim için gidip bakacağım. Tabii ki de meraklı olduğum için girip bakacağım. Neyse, o kadar geldik. Hadi eski anılarımı canlandıracağım. Bir şey alalım şuradan. Alacağım. Aldım arkadaşlar. Hemen şöyle o zaman ben evime doğru gidiyorum. Artık bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sizce yeni güncelleme nasıl? Yeni güncelleme ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.